Merhaba. Bu çalışmamızda insanlık tarihinin en temel sorularından birinin, belki de en temelinin peşine düşüyoruz. Her şey nasıl başladı?
Bu sorunun cevabı için de genellikle ilk durağımız Mezopotamya'nın o kadim yaratılış metinleri oluyor.
Evet, hepimiz bu anlatıları evrenin hani mutlak bir yokluktan var edilişinin hikayeleri olarak biliriz, öyle okuruz. Elimizdeki kaynaklarsa Safa Kaçmaz'ın araştırmalarına dayanıyor ve bize bu binlerce yıllık okumaya meydan okuyan e, yepyeni bir kapı aralıyor.
Ya bu metinler evrenin değil de bir toplumun.
Hatta büyük bir siyasi ittifakın kuruluşunu anlatan anayasal belgelerse.
Aynen öyle.
Bugünkü görevimiz bu metinlerdeki gök ve yer gibi kilit kavramların ardındaki şifreleri çözerek bu metinlerin asıl amacını anlamaya çalışmak olacak.
Aslında bütün mesele bu metinlere yaklaşırken sahip olduğumuz temel bir varsayımda düğümleniyor. O varsayım da yaratılışın ex nihilo yani yoktan başladığıdır.
Hı hı.
Bu fikir o kadar yerleşik ki metinleri okurken adeta bu gözlüğü takarak okuyoruz. Ancak kaynakların bize sordurduğu o kilit soru şu. Peki ya metinlerin kendisi bu fikri en başından reddediyorsa?
Ya gök ve yer kelimeleri kelimenin tam anlamıyla gökyüzü ve yeryüzü değilse?
İşte bu sohbette binlerce yıllık bir okuma alışkanlığının ötesine geçip bu kadim metinlerin bize aslında ne anlattığını, kendi kelimeleriyle ne ifade ettiğini anlamaya çalışacağız.
Pekala, o zaman bu temel varsayımı biraz daha derinden inceleyelim. Geleneksel olarak Enuma Eliş, Tevrat ve Kur'an gibi metinlerdeki yaratılış bölümlerinin yoktan var etme ilkesine dayandığı kabul edilir.
Evet, genel kabul bu yönde.
Ancak Kaçmaz'ın teorisi bunun bir yanılgı olduğunu, bu fikrin metinlerin orijinal ruhuna ait olmadığını öne sürüyor. Hatta daha da ileri gidiyor.
Evet, yani bu yorumun çok daha geç dönemlerde Helenistik felsefe ve erken Hristiyan teolojisinin etkisiyle geriye dönük olarak metinlere yüklendiğini iddia ediyor.
Bu çok çarpıcı bir iddia. Metinlerin kendisinde bunu destekleyecek ne gibi kanıtlar var?
Burada büyüleyici olan şey, kanıtların aslında metinlerin en başında, daha ilk satırlarında gizli olması.
Genellikle hızla geçtiğimiz o giriş kısımlarında yani.
Kesinlikle. O başlangıç cümlelerine dikkatle bakalım. Örneğin, Mezopotamya yaratılış anlatılarının en ünlüsü olan Enuma Eliş şöyle başlar. Henüz yukarının adı gökyüzü değilken, aşağıya yeryüzü denmez iken.
Bir saniye, burada duralım.
Cümle hiçbir şey yokken demiyor.
Demiyor. Aksine yukarı ve aşağı olarak tarif edilen bir şeylerin zaten var olduğunu, isimsiz, düzene sokulmamış bir varlık durumundan bahsediyor.
Bir dakika, bu çok önemli bir ayrım. Yani yokluk ile isimsizlik aynı şey değil.
Değil.
Bu durumda yaratma eylemi de yoktan bir şeyi ortaya çıkarmak değil, zaten var olan bir şeye bir kimlik, bir fonksiyon kazandırmak anlamına geliyor.
Kesinlikle. Kaynaklarda bu konuda çok güzel bir benzetme var. Henüz adı konmamış bir bebek, sırf adı yok diye yok sayılabilir mi? O bebek vardır, nefes alıyordur ama toplumsal bir kimliği, bir statüsü yoktur.
Ad verme eylemi, o bebeği toplumsal düzene dahil etme eylemi.
İşte Mezopotamya düşüncesindeki yaratılış tam olarak bu. Bir şeye ad vermek, onu tanımlamak, işlevini belirlemek ve onu bir sistemin parçası haline getirmektir.
Modern bir anayasanın yeni bir kurumu, örneğin bir anayasa mahkemesini tanımlaması gibi.
Mükemmel bir benzetme. O mahkeme o metinle yaratılır. Yani ona bir isim, bir görev ve bir yetki alanı verilir. Üstelik yoktan var etme iddiasını çürüten daha somut bir kanıt daha var. Su.
Evet, su meselesi.
Tüm bu anlatılarda yaratılışın başlangıç noktası sudur. Enuma Eliş'te tatlı su tanrısı Apsu ve tuzlu su tanrıçası Tiamat her şeyden önce zaten vardır. Tevrat'ta da Tanrı'nın ruhu suların üzerinde geziniyordu der. Yani ortada bir yokluk durumu söz konusu değil.
Tamam, bu tablo netleşti. Yoktan yaratılış değil, kaos halindeki varlığa bir düzen getirme eylemi söz konusu ve her şey suyun üzerinde başlıyor.
Hı hı. Bu tablo bana sorarsanız kozmik bir patlamadan çok bir toplum mühendisliği projesine, bir düzen kurma eylemine benziyor. Peki bu projenin aktörleri kimler?
Evet, kaynaklar bu sürekli bahsedilen gök ve yerin kim veya ne olduğuna dair bir ipucu veriyor mu? Eğer bunlar bildiğimiz gökyüzü ve yeryüzü değilse o zaman ne?
İşte teorinin kalbine, o anahtar şifreye tam olarak şimdi geliyoruz. Safa Kaçmaz'ın ortaya koyduğu ve tüm metni aydınlatan temel denklem aslında oldukça basit ve bir o kadar da sarsıcı.
Nedir o denklem?
Bu kavramlar kozmik değil, toplumsal ve coğrafi birer koddur. Denklem şu şekilde: gök yani an eşittir Akad toplumu.
Akad toplumu. Neden gök?
Çünkü coğrafi olarak Mezopotamya'nın kuzeyinde yer alıyorlardı, yani haritada yukarıda yaşıyorlardı.
Mantıklı. Peki yer?
Yer yani ki eşittir Sümer toplumu. Çünkü onlar da güneyde yani aşağıda yaşıyorlardı.
Anladım.
Bu sadece bir coğrafi kodlamada değil, bunun sembolik bir katmanı da var. Akatlar kendilerini ak yani beyaz olarak tanımlarken Sümerler kendilerini karabaşlılar olarak adlandırıyordu.
Sagiga.
Evet, bu denklem anlaşıldığı an binlerce yıldır gökyüzünde aradığımız teoloji, ait olduğu yere yani Mezopotamya toprağına iniyor.
Bu denklem gerçekten her şeyi değiştiriyor.
Bu sanki bir fizik kitabını açıp aslında bir aşk romanı okuduğunu fark etmek gibi bir şey.
Evet evet, bütün kelimelerin anlamı bir anda değişiyor.
Aynen öyle. Eğer gök ve yer iki farklı toplumsa o zaman o meşhur sahneye, yani gök ile yerin ayrılması anına bu gözle tekrar bakmamız gerekiyor.
Kesinlikle.
Bu bir Big Bang anı, yani evrenin fiziksel olarak ikiye bölünmesi değilse ne o zaman? Bir tür siyasi bir ayrılık mı yoksa bir birleşme anlaşması mı?
Tam olarak ikincisi. Bu bir birleşme anlaşması, bir ittifak anayasası.
Bir anayasa.
Gök ile yerin ayrılması evrenin ikiye bölünmesi değil, Akad ve Sümer toplumlarının egemenlik alanlarının, üretim ve tüketim ilişkilerinin, hatta evlilik kurallarının yeniden düzenlenmesi demek.
Aralarındaki sınırların net bir şekilde çizilmesi yani.
Tam olarak. Bu metinler bu iki halk arasında kurulan büyük ittifakın temel prensiplerini ortaya koyuyor. İşte bu yüzden bu anlatı bir kozmogoni yani evrenin doğuşu hikayesi değil, bir sosyogoni yani bir toplumun doğuşu hikayesidir.
Toplumun doğuşu.
Bu tabletler o dönemin anayasalarıdır, yasa metinleridir.
Aklıma bir şey takıldı. Bu metinlerde hep garipsediğim bir şey vardı. Anlatı önce devasa bir ölçekte başlar. Gök yaratılır, yer yaratılır, tanrılar savaşır.
Hmm.
Ama sonra metin bir anda vites küçültür ve sayfalarca onlarla kıyaslanamayacak kadar küçük, dünyevi şeylerden bahseder. Çapanın, kazmanın, arpanın, koyunun ve keçinin yaratılışı gibi.
Evet, o ölçek kayması.
Bu ölçek kayması kozmik bir hikayede hep anlamsız ve tuhaf gelmiştir bana. Sizin bahsettiğiniz bu anayasa teorisi bu tuhaflığı açıklayabiliyor mu?
Hem de mükemmel bir şekilde açıklıyor. İşte bu daha büyük resme yani sosyopolitik çerçeveye bağladığımızda o tuhaflık tamamen ortadan kalkıyor ve yerini derin bir mantığa bırakıyor.
Nasıl yani?
Eğer anlattığınız şey evrenin doğuşuysa, Samanyolu'ndan sonra bir çapanın yaratılışını anlatmak gerçekten de absürttür. Ama
Ama eğer anlattığınız şey bir toplumun kuruluşu ve iki halk arasındaki ittifakın anayasasıysa,
hah, işte o zaman tarım yani tahıl, hayvanlar ve teknoloji yani aletler gibi unsurlar en az toplumların kimliklerini tanımlamak kadar kurucu ve hayati olur.
bunlar ekonominin, refahın ve toplumsal düzenin temel maddeleri haline geliyor.
Kesinlikle kozmik bir anlatıda anlamsız duran bu detaylar bir toplumun kuruluş anayasasında temel maddeler olarak tam da olması gereken yere oturur. Sümer Akad ilahilerinde gök ve yer ile kazma ve çapanın hiç gocunmadan yan yana durması bu yüzden onlara hiç garip gelmezdi.
Bu ayırma motifi o kadar temel bir kalıp gibi duruyor ki ister istemez aklıma sonraki kutsal metinler geliyor.
Bu yapı, yani birleşik bir kütleyi ayırarak düzen kurma fikri, Mezopotamya'dan çıkıp mesela Tevrat'a veya Kur'an'a da uzanmış olabilir mi?
Kesinlikle kaynaklar da bu konuda çok net. Bu anlatı kalıbının mirası çok açık bir şekilde görülebiliyor.
Mesela
Örneğin Kur'an'daki Enbiya suresinde geçen göklerle yer bitişik iken biz onları ayırdık ifadesi Mezopotamya'daki bu ayırma eylemini temel alan anlatı kalıbının doğrudan bir devamı niteliğindedir.
Ratk ve Fatk kelimeleri
Aynen. Ratk, birleşik, yekpare, kaynaşmış bir kütle anlamına gelirken fatk ise yarmak, ayırmak, çatlatmak eylemini ifade eder. Bu, Enlil'in gök ile yeri ayırmasının neredeyse birebir kavramsal yankısıdır.
sadece tema değil, terminoloji bile aktarılmış.
Evet, binlerce yıl boyunca. Aynı şekilde Tevrat'ın yaratılış bölümünde kullanılan bara fiili genellikle yaratmak olarak çevrilse de temel anlamlarından biri kesip ayırmak, şekil vermektir. Bu da yine aynı düzen kurma mantığıyla örtüşüyor.
Peki tüm bu yeniden okumanın, bu köklü perspektif değişikliğinin bizim için önemi ne? Safa Kaçmaz kaynaklarda bu durumu teolojinin gökten yere inişi olarak tanımlıyor. Bu tam olarak ne demek?
Bu aslında din bilimleri alanında köklü bir yöntem değişikliği önerisi anlamına geliyor. Olay artık şu. Teolojiyi o soyut metafizik bulutların üzerinden indirip ait olduğu toprağa, yani toplumun ve tarihin kendisine geri getiriyoruz.
Anladım.
Bu bakış açısıyla yaratılış anlatıları artık birer doğa bilimi metni ya da kozmoloji tezi olmaktan çıkıyor.
Ne oluyor peki?
Birer iktidar tarihi, birer politik antropoloji belgesine dönüşüyor. Enlil gibi tanrılar, yıldırımlar çaktıran kozmik güçler olmaktan çıkıp, gök ile yeri birbirinden ayıran, yani Akad ile Sümer arasındaki ittifakı kuran, yasaları yapan, düzeni sağlayan merkezi otoritenin sembolleri haline geliyorlar.
Bu inanılmaz bir bakış açısı. Bu aynı zamanda şu anlamada geliyor. Binlerce yıldır hem dindar hem de din karşıtı çevreler bu konuyu tamamen yanlış bir zeminde tartışmışlar.
Evet, maalesef.
Kaynakların da belirttiği gibi her iki tarafta gökü gök, yeri yer olarak kabul etmiş ve bu ortak ancak hatalı kabul üzerinden birbirleriyle mücadele etmişler.
Kesinlikle.
Biri Tanrı altı günde bu göğü yarattı derken diğeri hayır bilimsel olarak bu mümkün değil demiş. Oysa belki de metin en başından beri bambaşka bir şey anlatıyordu.
Kesinlikle öyle. Bu yeni okuma biçimi o eski ve verimsiz tartışmayı anlamsız kılıyor Ve metinleri ait oldukları tarihsel ve toplumsal bağlama, yani kendi evlerine geri döndürüyor.
Mesele artık değişiyor.
Tabii, mesele artık bir tanrının evreni altı günde yaratıp yaratmadığı değil, o metinleri yazan insanların kendi toplumlarının kuruluşunu, ittifaklarını ve anayasal düzenlerini nasıl sembolik bir dille kayda geçirdikleridir.
Bu noktada Musevi ve Asuri yaratılış tarihlerinin genellikle M Ö dördüncü ve beşinci bin yıllara denk gelmesi de bir tesadüf olmasa gerek.
Hiç değil. Bu dönem tam da Mezopotamya'da büyük ittifakların, şehir devletlerinin ve karmaşık toplumsal yapıların kurulduğu zamandır. Anlatılar bu devasa siyasi dönüşümlerin bir nevi sosyo-tarihi kaydıdır.
Özetle bugün derinlemesine incelediğimiz kaynaklar bize şunu söylüyor. Mezopotamya'nın o görkemli yaratılış anlatıları belki de evrenin değil, medeniyetin başlangıcını anlatıyordur.
Evet.
Evet, bu metinler Akad ve Sümer halkları arasındaki büyük bir siyasi ve toplumsal ittifakın mitolojik bir dille kaleme alınmış anayasaları olabilir.
Gök ve yer şifreleri çözüldüğünde, gökyüzünde geçen kozmik bir drama, yeryüzünde yaşanan insani bir tarihe dönüşüyor. Bu metinler artık bize uzak, anlaşılmaz mitler olmaktan çıkıyor.
Bizimle konuşmaya başlıyorlar.
Evet, bizimle toplumun en temel meseleleri hakkında konuşmaya başlıyorlar. Kimlikleri tanımlamak, sınırları çizmek, yasaları koymak ve düzeni kurmak. Binlerce yıl sonra metinler ilk kez kendi tarihsel toprağına basıyor ve bize asıl hikayelerini anlatıyor.
O halde size üzerinde düşüneceğiniz bir soru bırakarak bitirelim. Eğer insanlığın en temel yaratılış hikayeleri aslında toplumların kuruluş hikayeleri ise,
Kutsal kabul ettiğimiz veya sadece birer mit olarak okuduğumuz başka hangi anlatıların ardında benzer toplumsal ve siyasi gerçeklikler gizli olabilir?
evrene dair sandığımız ne kadar çok hikaye aslında aynayı bize çevirip yine bize anlatıyordur.